Bak bu hayat çizgisi, tamam mı?
Evet.
Bu da aşk.
He.
Şimdi onlar hep böyle ayrı gitmiş sende.
He.
Aşkın ve işin ayrı olacak gibi, öyle diyelim yani.
He.
Alın bakalım. Patlıcanlı börekler de geldi.
Ay siz zahmet et.
Sen bırak kızım, bırak, bırak. Otur sen. Heh.
Ya ben böyle çok mahcup oldum size şimdi. Zaten dünden beridir yerin dibindeyim. Size yaşattıklarımızdan dolayı çok özür dilerim.
Aa, olanlar oldu kızım. Ne olacak? <laughs> Sevgilin mi de o çocuk?
Evet, eskiden.
Aa, bak unutmamış seni demek, unutamıyorum. He? Bazen eskiler unutulmaz. Her sefer.
Neyse ya ben tekrardan çok özür dilerim. Hani böyle dengesiz bir adam olduğunu falan biliyorum ama bu kadar saçmalayabileceğini tahmin edemedim, affedersiniz.
Aa, ne olacak canım? <laughs> Ünlülerin hayatları bir başka oluyor zaten değil mi? <laughs> Televizyonlarda görüyoruz hep kim kimle birlikte belli değil. <laughs> O onun karısıyla devriliyor, bu bunun kocasıyla yuvarlanıyor.
Anne. <laughs>
Ne var canım? Aa, yalan mı? Bir serbestlik, bir rahatlık oluyor. <laughs> Neyse ben sana teşekkür ediyorum kızım. En azından sayende oğlumu görüyorum. Sen olmasan hiç gelmeyecek eve.
Neden?
Sıkıntı basıyor bana da kayıkta kalıyorum.
Ha. Bugün sende sıkıntı falan kalmayacak, merak etme.
Neden?
Evet, neden?
E, Ortunç Hoca'nın workshop'una gideceğiz ya, unuttun mu?
Tamam canım, nereye gidecekseniz gidin. <laughs> Hadi biraz yiyin bakalım. Hadi soğuttunuz her şeyleri yiyin. Hadi kızım bak. Heh. Bak bu bahçemizi bizleri kendi biberlerimizi ye bundan da. Heh.
Acı mıymış? Aa, anne acıymış.
Aa, acımış. Ay onlardan turşu yapayım o zaman, turşu basayım onlardan. Karışmış demek. <laughs> Bal ye bak, kendi balımız, arılağımız, kendi arılağımızın balı. Heh, bal ye. Hı. Ye çocuğum sen.
Hayırdır abla? Ne oluyor?
Bu böyle olmayacak Fahriye. Mehtap üzülürken belanın büyüğü kapıda. Bu dizici karı çarpmış oğlanımı. Yetemez benim oğlum ona. Aa, iyice delirecek. Mehtap'ı da temelli kaybedecek.
Ay abla ne güzel işte. Popçular bile seyircisinden evleniyor. Belki de daha hayırlısı olmaz mı?
Hadi oradan salak. Popçu mu besliyor bizi? Ben mi emzirdim popçuyu? Aa, hayırdır kızlar iki tane şarkı yapar unutur. Bu kız bir sallarsa oğlanımı. Daha unutur. Ömür boyu unutam diye gezer durur. Aa, kız kız değil ki Fahriye. İlk gece sarhoş geldi buraya. İkinci gece damladı, adamlar düştü bahçeye. Bugün de hocaya mı ne götürecekmiş oğlumu?
Hocaya mı?
Ay.
Ay bu zamanda. Allah korusun alıverirler içeri.
Ay, ağzından yel alsın öyle şeyler söyleme. Ay bir şey yapmak lazım Fahriye.
O damdan düşen çocuğu bulalım. Eski sevgilisiymiş. Alsın götürsün karıyı buradan.
Nerede kalıyordur o oğlan?
Efendim, merhabalar. Geceki o talihsiz olay için özür dilemeye geldim.
Ha. Gel çocuğum gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, oğlunuz burada değil galiba.
Yok, çıktı onlar.
Onlar? Oh. Aslı'yla mı yoksa?
He Aslı'la.
Of, of, of!
Ay! Uluma kapımda. Gel bakalım sen yanıma bir konuşalım seninle gel.
Efendim, e, bunu size takdim etmek isterim.
He.
Hanımefendi, bu da sizin. İşte böyle. Annesi Mualla Hanımcığımın da izni var. <laughs> Aslıcık beni dinlemiyor. Konuşmuyor bile. Sizin anlayacağınız bir inat tufanında sürüklenmiş duruyoruz.
He. Anneler hep doğrusunu biliyor da. Çocuklar dinliyor mu bakalım Serkay? Bak benim oğlum da öyle. Ah yarama tuz bastın. Ah Zafer ah. Senin bu dizici karı var ya. Kaparsa benim oğlanımı. Sen de ben de yanarız Serkay.
İzin vermem. İzin vermeyeceğim.
Verme çocuğum. Aferin sana. Verme. Güzel oldu bak çardakta ha. Serkay. Hazır elini bulaştırmışken oğlum diyorum. Acık odun mu akıştık önümüz kış. Onları da kırıversene annem. Bak ben mi kırayım bu halimle çocuğum? Ben nasıl kırayım? Ben kıramam.
Ben kıracağım.
Kırar o, kırar.
Ah, ah Serkay ah. Ömürler geçiyor. Ben Zafer'imin torunlarını göremeyecek miyim? Anne o gün, anne öbür gün, anne şu gün. Kısmetse olur. Olmuyor canım işte kısmetse. Heh, güzel güzel kır çocuğum. Ha kır kır.
Kırıyorum efendim.
Ah, bu çocuk çok terledi abla.
O terlediyse sen ne açılıyor? Serkay, hazır elini bulaştırmışken oğlum bahçenin tuvaletinin gideri de tıkanmış. Acaba diyorum yapabilir misin, elinden gelir mi, açabilir misin?
Açarım efendim.
Açar o, açar.
seksen tane de dilde yazdık. Atmayın diyoruz, atıyorlar. Nasıl insanlar bunlar canım?
Müsebbibi buldum.
He.
Ben artık müsaadenizi rica edeyim efendim.
Ha, tamam çocuğum olur. Bak sen merak etme hiç. Ha, bak ben konuşacağım o kızla. Yeter artık, çok uzadı o iş. Halledeceğim çocuğum, hiç merak etme sen oğlum benim.
Teşekkür ederim efendim. Ben daha sonra uğrayacağım.
Gel ben de bir duş al o zaman. Böyle gidilmez. Serkay Bey.
Yok, artık denize girmek istiyorum.
Gir çocuğum gir. Sen nereye?
Ben de bir duş alayım abla.
Yok canım bu yaştan sonra.
Hepimiz aynı maddeden yapıldık. Kuşlar, yılanlar, dağlar, denizler. Hepimiz özüz. Hepimiz enerjiyiz.
Hepimiz özüz, hepimiz enerjiyiz.
İçinizdeki enerjiye ulaşın ve sanki başka bir bedenmişçesine çıkın içinizden, çıkın ve sallanın. Om.
Ha.
İçinizden kendinizi seyredin. Om. Tekrar edelim.
Dışımda olan her şeyi görüyorum. Ben içim. İyi bir insanım, kıymetliyim.
İyi bir insanım, kıymetliyim.
İçimde derinlerde saklı çekirdeğim var.
İçimde derinlerde saklanıvermiş çekirdek var.
Kutlarım varoluşumu, dans ederim. Dans edelim arkadaşlar. Dans edelim. İçinizdekini çıkarın. İçinizden nasıl geliyorsa çıkarın. Birbirinize dokunun. Hissedin. Şimdi gözlerinize bakarak söyleyin. Ben bir insanım. Ben bir insanım. Kendimi seviyorum. Kendimi seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Dünyayı seviyorum.
Dünyayı seviyorum.
İçimdeki çocuk en değerli hazinem. Birbirinizin gözlerine bakarak söyleyin. Çıkarın içinizdekileri, çıkarın!
Aslıcığım ben ağlamakta oldum. Neden böyle oldum ya? Ağlamak istemiyorum böyle.
İçimdeki çocuk en değerli hazinem.
Ben de bir tek çocukken mutlu oldum zaten. <laughs> Niye büyüdük biz ya Aslıcan? Niye büyüyoruz biz? Yeter lan! Bir Mehtap'ı sevdim. O da buralardan kaçmanın peşinde. Yok onu sat, bunu sat, neyi sat? Kayığı sat diyor bana ya. Benim babamın kayığı o. Rahmetli babamın büyük koca kaptanın kayığı. Satamayayım onu ben. Buranın en güzel kayığı o. Ah babacığım, ah koca kaptanım. Gemilerin altında kaldı biliyor musun?
Benim de köpeğim Şira arabanın altında kalmıştı.
Ne diyorsun ya? Ama!
Sarılın birbirinize, hissedin.
Kıratımda kalk gidelim.
Halepaleden yemini kestireyim Eğri kuleden. Hoca! Çakacağım terapile ya. Bitir artık şu terapiyi. Perişan olduk, içim dışıma çıktı ya.
Bravo koca kaptan!